Selam arkadaşlar, şimdi anneanneme gidiyorum, part üç çekiyorum. Saat şimdi altı yirmi bir geçiyor. Ve az önce dayım aradı ve on dakikaya oradayım dedi. Ve ben şu an hazırlandım. Her şeyi hazırladım. Pencereden dayımı gözetliyorum bir yandan. Böyle gözetliyorum. on dakikaya oradayım dedi bana. Ben de hazır bekliyorum. Ve bu arada dediğim gibi şarj aleti de almaya gideceğiz. üç dört tane markete de uğrayacağız. Yani dayımın her zaman yaptığı rutinlerinden biridir. Bu arada dışarıda bana göstereyim. Yani dayım her zaman bizimle birlikteyken şey yapar işte. O şu an camı açtım. Her zaman markete gider demek istedim. Şimdi bekliyoruz. Biraz camı açtım. Neyse bakalım. Burada çiçekler var. Evet, buradan da gelen giden yok. Neyse, muhtemelen arabadayken çekeceğim bir sonraki. Yani anneanneme gidiyorum part dördü. Belli olmaz. Şimdi camı kapatacağım. Evde soba olduğu için bu annem görmesin, kızabilir. Neyse, dayım hala gelmedi ama buraya da sığmadı. Bir sonraki